Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ince ve kalın kenarlı merceklerde ışınları yine Burak'la birlikte işleyeceğiz. Burak, şöyle kocaman bir cam düşün.
Evet.
Düşündün mü yavrum?
Düşündüm hocam.
O cam bloğa, şuraya hani şu cam kesen aletler var ya, onunla şöyle bir kestin. Şuraya koydun, şöyle bir kestin. Elinde şöyle bir cam parçası kalır ya.
Evet.
İşte buna ince kenarlı mercek denilir. İncenin diğer adı da nedir biliyor musun yavrum?
Nedir hocam?
Yakınsak mercektir.
Neysek?
Yakınsak.
He.
Ne oldu yavrum? Değişik mi geldi?
Değişik geldi hocam.
Peki ben şunu yaptıktan sonra istersem şöyle dümdüz keserim. Bu elde edilebilir, bu elde edilebilir. Onun dışında şu şekilde de bir şekil elde edebiliriz. Hepsini elde edebiliriz. Simgesi budur. İnce kenarlı merceğin simgesi budur. Cam bloğa böyle şu kestiğimiz şeyleri şöyle ve şöyle iki çember arasında şöyle bir cam parçası kalırsa işte o zaman ona da kalın kenarlı mercek deriz. Buna da uçları kalın ya, kalın kenarlı denilir.
Mantıklı hocam.
Değil mi? Çok mu? Bak bunun ucu ince, ince kenarlı deniliyordu. Kalın kenarlının diğer adı da ıraksak mercektir.
Yani uzaksak.
Uzaksak da diyelim, seni mi kıracağız?
Evet.
Sonuçta bu şekilde olabilir ya da bu şekilde olabilir. Simgesi budur arkadaşlar. Şimdi bu merceklerde ışınları inceleyelim. Öncelikle ince kenarlı mercek. Burak, şuna asal eksen denilir bildiğin gibi.
Evet. Tabii.
Şurasına optik merkez denilir. Optik merkez denilir. Şimdi asal eksene paralel olarak gelen şu ışın, asal eksene paralel gelen ışık illa odaktan geçer. Tutturamadım çizgiyi, illa odaktan geçer. Odaktan gelen ışın ise illa asal eksene paralel gelir.
Paralel.
Bunu sorularda şu şekilde uygulayacağız. Diyor ki şöyle bir ince kenarlı mercek, noktalar arası uzaklıklar eşit ve diyor ki şuradan gelen ışık bu şekilde gitmektedir. Odak uzaklığı kaç birimdir? Abi bak, eğer paralellik varsa paralel odak. Neymiş? Paralel odak.
Paralel odak.
O zaman burası odak noktasıdır. Odak noktası burasıysa odak uzaklığı 3 birim olmak zorundadır. Senin için bir tane daha soru yazayım Burak.
Yazın hocam. Al işte.
Şöyle noktalar arası iki tane olunca zor gibi mi gözüktü?
Bakacağız.
Şöyle. Diyelim ki şu gelen ışık şu şekilde paralellik gördüm, hemen odak.
Evet.
Paralel geldi. Burası bu merceğin odağıdır. Soruyu bile sormadım daha ama olsun. Şöyle gelen ışık da şu şekilde gidiyor olsun. Bu merceğe paralel gelen ışık illa bu merceğin odağından geçer.
Sonuç olarak şurası 3 birim, 1, 2, 3, 4 birim ilahi ben.
4 hocam.
F1 4 birimdir. Böyle gelen bu şekilde gidiyorsa F2 de 2 birim olur. Oldu mu Burak? Paralel odak.
Paralel olur hocam, oldu.
Peki aynı zamanda merceğin şurası F, şurası 2F, şurası optik merkezli F, 2F denir. Şuraya aslında merkez denilmez. 2F noktası denilir. Kitaplara falan bakın, hep 2F'tir orası. Kural şu: 2F'ten bu şekilde gelen ışık 2F'ten geçer. Ayrıca şu optik merkezden, yani merceğin göbeğinden gelen hiç kırılmadan geçer. Şu şekilde gelen hiç kırılmadan geçer. Bu şekilde gelen hiç kırılmadan geçer. Bunu sorularda şöyle uygulayacağız. Bırak. Diyelim ki şöyle bir ince kenarlı merceğimiz var. Şöyle ince kenarlı merceğimiz var. Şuradan gelen ışık ve şuradan gidiyor. Noktaların uzaklıklar eşit. Bakıyorum. Şurası kaç birim?
4.
Burası kaç birim?
4.
İkisinin eşit olduğu tek kural 2F'ten gelen 2F'ten geçer kuralıdır. Dolayısıyla 2F'i burasıysa F'i burasıdır. Odak uzaklığı haliyle 2 birim olmak zorundadır. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Senin için bir tane daha sorayım. Hepsi senin için Burak.
Eyvallah hocam.
Şöyle geliyor. Şurası şöyle. Şuraya bir tane daha mercek koyayım.
Yapalım hocam. İkili de yapalım.
İkili de yapalım. Şunun odak uzaklığı F1, şunun odak uzaklığı F2 Burak.
Evet.
Şuradan gelen ışık şu şekilde gidiyor. Sonrasında ise paralel olarak, asal eksene paralel olarak gidiyor. Şimdi bakıyorum. Şurası kaç birim Burak?
4.
Burası kaç birim Burak?
Bakıyorum 4.
Eşitse hangi kuraldır Burak?
2 F 2 F hocam.
2F'ten gelen 2F. Kuralın adı 2F 2F. İki kural. Paralel odak 2F 2F. Oldu mu Burak? Sanki sloganlaştırdık gibi.
Oldu. Evet.
2F'i burasıysa Burak, şurası F'i midir?
Evet.
F'i 2 birim mi Burak?
Evet.
Ama bak bu merceğe şuradan gelen paralel gidiyor asal eksene. O zaman burası bu merceğin nedir? Odağıdır de.
O da hocam. Paralel odak.
Odağıdır.
Paralel odak.
Paralel odak. Odak uzaklığı ne olur o zaman? 1 birim.
1.
Mesela şu nokta için şunu diyebiliriz. Birinci merceğin 2F noktası ya. İkinci merceğin de odak noktası ya. Birincinin 2F noktasıyla ikinci merceğin odağı çakışıktır deriz.
O da.
Yani aynı yerdedir yani. Öyle yorum soruları da geliyor da bırak.
Evet.
Oldu mu?
Hocam tamam. Oldu.
İnce kenarlı mercekte birbirine paralel gelen ışınlar olur. Şunun gibi.
1.
Eğer şu şekilde geliyorsa odak burası. Şöyle hepsi birbirine paralel geliyorsa tamam, hepsi odaktan geçer. Bunu geç zaten. Şöyle hepsi odaktan geçer. Onun dışında bir de hadise bazen strimiyap der.
20.
Coştum Burak.
Evet hocam.
Şu F, şu 2F. Gelen ışıklar şu şekilde gelsin. Şöyle bak, birbirine paralel geliyor. Hocam <clears throat> şöyle asal eksene paralel gelse asal eksenin odağında kesişecek. Ama eğer şu şekilde geliyor ise hemen yardımcı eksen çiziyorum.
Hocam yardımcı paralel odak tarzı bir şey mi çizeyim?
Aferin Burak. Şu yardımcı eksen, Yener'in Y'si değil bu, yardımcı eksen.
Evet.
Yardımcı eksenin odağı şurası ve şurasıdır. O zaman olay şu mu? Yardımcı eksene paralel gelen bu ışınlar yardımcı eksenin odağından geçer Burak.
Evet.
Şu şekilde hepsi yardımcı eksenin odağından geçer. Şu şekilde gelen yine yardımcı eksenin odağından geçer. Şu şekilde gelen yine yardımcı eksenin odağından geçer.
Aman tanrım.
Aynen öyledir. Oldu mu Burak?
Oldu hocam.